Arkadaşlar dünkü videomuz gibi bugün de FIFA oynuyoruz. Bugün kendimi hazır hissediyorum. Tamam. Evet, kamerayı kapatacağım ben. Çok kötü oluyor. VC Mobile. Arkadaşlar videoyu durdurdum 2 dakika. Mücadeleler. Leleler. Yıldız. Aldım bakalım. 3 2 oha. Uf uf uf. Oh. Oha. Ben bunları yapacağım. Aldım. Koy cebe, at cebe. Koy cebe, at cebe. Ya bu ne ya? Ben bunu söyleyeyim şimdi. Tamam, öyle diyoruz. İlk seviyeden başlıyoruz. Seç. Tamam. Real Madrid. Madrid. Of, alamadım ya. Of. Şu. Arkadaşlar ya benim kafa gitti.
Derecesiz oynamayacağım. Patrick Ronaldo. Ya ev sahibi olsaydım onun 2 saniyede yenerdim lan. Kendimi hazır hissediyorum. Bu benim değil. Bu benim. Bu benim. Çok güzel değil mi? Kadrom çok güzel. 92 kadrom var. Yanımdaki arkadaş. Uf, direkt. Direkt nasıl olur be? Of. Pat. Of direkt. Ya niye elimden alıyorum topu? Of. Dışarı. Puf. Pas. Pas ver. Pas. Ah. Kafam. Biraz çok dibine gireceğim tabii. Anladım, tamam, 0 saniyemiz var. Bu tarafta bir arkadaş. Kadronuz ne ya? Gir gir gir. Ah, kalenin içine gir. Bana bir kupa bile gelmiyor. Görüyor musun? En çok 6 geliyor 0 olunca. Derecesi oyna diyeceğim artık he. Şimdi siz yerinde yemeyen demiş. Yendik. Şişildik. Arkadaşlar like atıp şuradan like, şuradan abone. Bak bu benim, bu benim, bu benim. Özel kartlar varsa kim lan o? Görüyor musun? Yenilince hala durmuyor ki. Aa, ben bunu saymam. Kardeş vur. Vur, ben kaleye gidiyorum ancak.
1-0. Öyle olsun. 1-0 olsun. 1-0. Allah'ım inşallah yapabildim. Amin. Ah. Allah'ım inşallah gol atabildim. Amin. Of. Allah'ım inşallah. Allah'ım inşallah gol atabilirim. Amin. Of. Puf. Ya dire niye sıyırıyor? Gel gel gel. Hepsine birden basalım bak. Arkadaşlar ben bunu oynayamıyorum. Arkadaşlar videoyu kapatabilir miyim? Arkadaşlar. Sağdaki ve soldaki çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.